Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım Senin rızan için oruç tuttum Sana inandım Sana sığındım Senin rızkında orucumu açtım Andolsun verdiğin nimetlere Sağlık ve afiyete Ey bağışlaması bol Rabbim Beni Ailemi milletimi, devletimi ve inananları koru. rahmetini, yardımını esirgeme ülkemizden. bizlere yaşama sevinci ver. her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. senin her şeye gücün yeter. amin. <laughs>